Herkese selam arkadaşlar. Kızlar şimdi selam verecek size. İlk defa tek başına vlog çektiler. Dedim ki onlara bir gün boyunca vlog çekin. elli dakikalık vlog çekmişler. Ama ben indire indire bu kadar indirebildim. Şimdi izleyeceksiniz zaten. Bundan sonra tek başlarına da çeksinler diyenler yoruma, çekmesin diyenler de yoruma yazsın bakalım.
Arkadaşlar. Hello guys. Bugün önceki videomuzda da dediğimiz gibi cumartesi bugün ve derinlere geldik. Bugün çok güzel bir vlog çekeceğiz. Ay.
Çorap yalnız.
Evet, çok güzel bir vlog çekeceğiz.
Evet.
Evet, şöyle takılıyoruz. <laughs> Birazdan yemek yiyeceğiz.
Şimdi ilk başta
Şimdi birazcık yemek olana kadar film izleyelim diyoruz. Sonra da artık yaparız bir şeyler.
yemeğimizi yemek
Hayır be. O değil bak. Şöyle bu tarafa doğru bakıyorum, gözüm beyaz olacak şimdi bak.
Nasıl? Ha. Hı?
Ben yapabiliyorum bakın. Bakın. <laughs> Yapamadı, o şöyle yapılıyor kanka.
Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ama sen şey yapıyordun ya, yapsana. Şey çıkartıyordun ya, onu yapsana.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
<laughs> Ya. Yemin ederim herkes böyle. <laughs> Masal.
Ne tipim? Ne tipim yalnız?
Tipime herkes baksın. Sakin ol.
Siz bir de benim burunlarıma bakın arkadaşlar, ben güler Sakin ol Öykü.
Gülerken önce burunları delikleri açılıp kapanıyor.
Hmm. Dur bakayım. Tamam yeter bu kadar. Düz. Bombastic side eye.
Gel sen de yapalım.
Is a criminal offensive side eye.
Oh çok iyi.
Bombastic side eye.
Oha çok iyi oldu masalınkisi.
Bombastic.
Ben de
Bombastic side eye.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Bombastic side eye.
Kalmasın derim.
Öykü sen de yap. Öykü de yapıyor.
Iy.
Öykü de yaptı. Ö- Oha Öykü'nünkisi best.
Evet.
Derin bir bakıp kapatabilir miyim? Televizyonu hadi.
Olur. Olur dedi.
Derinle asmr.
Ama bunu çok zor basıyor Derin.
O. Anneannemin tantunisi.
Mük mük. Makarna tavuk.
Derin bu çok zor.
Üç.
Bak döverim bak.
Hmm. Tavukla mayonez güzel olur mu? Olmaz.
Evet.
Olur olur. Kız niye olmasın Allah Allah. Böyle ama.
Tamam.
Öbür dedesi öldüğünü biliyorum da.
Arkadaşlar minik bir çikolata aldım arkadaşlara. Minik. <laughs> Minik bir çikolata.
Annenin babası öldüğünü biliyorum ben.
Bir tam aldım ama yetmeyebilir, onu gösterse bak. Yetmeyebilir biraz bize.
Hiç yetmez bu arada.
Bir bak bana da göster.
Bana göster. Cidden video çekerken nasıl yemek yemeyi bu kadar uzun yapabiliyoruz ya?
Oha!
Nasıl oldu öyle?
Seninki değil.
Yana gidiyoruz. Elim çok acıdı. Aa geçmiş olsun. Yemeği beğendin mi?
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İki saattir şurada yatıyoruz, oturuyoruz. Gerçekten iki üç saattir, iki üç saattir ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bayağı mayışmadık mı bu arada?
Mucize Böceği ve Kara Kedi'nin yirmi altıncı bölümünü açacağız şimdi.
Mucize Mumu Bebeği.
Bekliyoruz iki saattir.
Finale geldik.
Final bölümünü açacağız şimdi. Kabul edemem, akumayı kabul edemem.
Akumayı kabul edemem. Dur hareket ettir, hareket ettir dur. Akumayı kabul edemem.
Akumaya dönüştüm. Öykü Akuma'nın ta, ta kendisi. Konca üstümüze konacak, kaçın. Kış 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 kış.
Yala yala. Bak elime dikkat et, bekle üstüne yapacağım.
Akumalanıyorum.
Pardon sa ketçap ve soya sosuydu sanırım.
Biz şimdi adını bilmediğim şey yapacağız. Neydi?
Tteokbokki. Tteokbokki.
Tat bakayım.
Bu şekilde e, salt.
Yani başka bir şey kaçırmayın ağzınızı.
Bu arada ketçabınız acılı olmalı çünkü tteokbokki acılı oluyor ya.
Ne istiyorsun bir tane su istiyorsun? Al canım buradan bir şişe su.
Bu arada Öykü iyi ki ketçabı acılı almışız. Soya sosu gerekiyor bu şekilde az tuzu azaltılmış olsa.
Öykü tutmak ister misin kamerayı? Ben yoruldum da. Sana da arkadaşlar kamerayı Öykü'ye devrediyorum. Dökelim direkt. Cipsler.
Oo çok yumuşamış.
Çocuklar az yapın ki böyle yiyebileceğiniz bir şey.
Ay çekil, çekil, çekil.
Ne çekil? Tabak almadık kız.
<laughs> Olsun temiz tezgah.
Yere koydu ya.
Bu kadar yumuşak yaptık. Şimdi ben yumuşaklığını ayarlayacağım.
Ama biraz fazla sert bu da, bekle.
Dur bekle. Biz sosumuzu hazırlayalım istersen. Ha.
Sen de başka bir kaba evet sosunu hazırla.
Tamam sen zaten ayarlarsın, sen biliyorsun. Şimdi arkadaşlar suyun ısınmasını beklerken şu cipsi Öykü şuraya koyar mısın masaya? Çok yer kaplıyor.
Sarıyorum bunu da, sarıyorum.
Sar. Böyle suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Malzemeler salça, acılı ketçap ve soya sosu. Az, acılı olmasına bence özen gösterin çünkü acılı oluyor tteokbokki.
Tabi. Oo Masal çok iyi sardın.
Tabii ki de.
Ama çok yapmalıyız bunlardan biliyorsun değil mi? Çünkü he- hepimiz yiyeceğiz ya. At at hadi at.
Neyi atsın?
Şunu pıtık yapacak.
Neyi pıtık yapacak?
Şu
<laughs>
Ben de koyacağım.
Acılı ketçap.
Sevdim. Derin Hanım ne yapıyorsunuz? Derin Hanım.
Soya sosu.
Soya sosu. Soya sosunu döküyordu.
Birazcık daha. Yok ya, koyayım mı?
Birazcık daha dökelim diyor. <laughs>
Biber salçası mı domates mi? Biber, biber mi domates mi?
Biber salçası mı domates mi diye.
Bir dakika. Dome, bir, şey, bir dakika domates salçası.
Kavga etti orada.
Biber salçası.
Domates domates çorbası.
Bak biber. Bak Masal dedi ki şeyimize kadar sokma dedi. Sen ay, ağzımızın içine bu ben, ben öyle diyorum ağzımın içine kadar kamerayı sokma diyorum.
<laughs>
Öykü böyle çekiyor. Hemen karıştırıyor.
Evet, salçamızı koyduk.
Onunla karıştırma.
Zeytin Hanım ne yapıyorsunuz?
Tencereyi içine çek ya.
O, o benim mutfaktan MasterChef'e geçiş yapıyoruz.
Derinin mutfak.
Gelinim dedim, gelinim.
Ama elime dökme de.
Gerekiyordu. Şöyle biraz. <laughs> Koy koy diyor, koy koy. Evet, buradan kendimiz geliyoruz.
Koy koy da beyaz olacak.
Evet, MasterChef Türkiye'ye hoş geldiniz. Hepiniz, hepiniz. Oh yeah, yeah. Ben MasterChef Türkiye'nin kameracısıyım. Kameracısıyım. Yetişmem lazım. Nasıl yapacağım o? Evet, aman tanrım, aman tanrım, yetişmesi gerekiyor.
Derin birazcık da soğuk su koymamız gerekiyor ama bu çok zor, çok zor soğuk.
Zor istiyormuş.
Buz gibi.
Dudi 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 dudi.
Buz koyayım mı? He. Emin misin?
Dudi.
Buz. Hayır, buz olmaz.
Dudi dudi.
Soğuk.
Chef Türkiye devam ediyor. Dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus dance. I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like
I'm gonna dance, dance, dance with my like Jesus say I'm gonna. Ha, ben, ben söyleyeyim, sen dans et. I dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus say I'm gonna dance, dance, dance.
Alın beni buradan imdat.
Like Jesus say I'm gonna. Sus Mısın kameraman? Arkadaşlar şimdi bunun üstüne buz koyması çünkü soğutması gerekiyor.
Soğutması gerekiyordu. Oy ne oluyor?
İnşallah patlama geçirmez buz.
Çok.
Bir tane daha koyayım mı? Bir tane daha koyayım mı?
Ay şimdi sıfır beş yapalım.
Koy koy koy. Çok koy, hepsini koy hatta direkt.
Ne oluyor arkadaşlar?
Kanka hepsini koyarsak olmaz.
Ver ver.
Şunu çıkartayım.
Tamam, onu da koy bitsin o zaman.
Ay bismillah.
Tamam.
Şimdi ben bunlar eriyene kadar siz bunu karıştırın, tamam mı?
Ben karıştırırım.
Ben karıştıracağım.
Birazcık da ben iş yapayım. Ya ben yapayım. Ben hiç yapmadım iş.
Sonra.
Bakıyorum.
Öyküm birazcık ben de karıştırabilir miyim?
Dur bekle kanka, biraz bir şey yapayım.
Kanka eridi. Soğudu mu? Hala soğumadı. Hepsi boşuna olacak bu arada. İnşallah öyle olmaz da.
Zorla da olsa yiyeceğiz arkadaşlar.
Amin ya.
Evet.
Evet. Şey diyeceğim arkadaşlar, biz şimdi bunları ocağa koyduk. Bu arada siz tek başınıza sakın yapmayın. Biz de zaten evde tek değiliz.
Evet.
Anneannem falan da yardımcı oldu yanımıza.
Evet. Tek başınıza ocağı açmayın. Kamu spotu geçirir. <laughs> Neyse. Sosun tadına bakalım dedik.
Sosu bayağı güzel.
Ve acısı mük.
Çok güzel acısıydı.
Tatlı bir acı, anladın mı? Böyle dil, dilinde minik bir acı.
Evet. Şu an şurada.
Ya dilini yakmıyor aslında, boğazını yakıyor.
Aa, şundan, bu arada yaparsan şundan bayağı koyun değil mi?
Çok güzel.
Biz bayağı koyduk bundan.
Evet.
Yani hatta ben şey çok acı olur mu diye düşündüm.
Ve karışık salçayla koyduk.
Delicesine koyduk. Karışık biber ve domates salçası. Bir de azaltılmış.
Ama bir şey çok güzel bir tadı var ya vallahi.
Evet. Bu bence soya sosu tuzu azaltılmış olan. Çünkü soya sosu çok şey oluyor ya.
Bunlar böyle sade yeniliyor mu?
Evet.
Allah Allah. <laughs> Yere tükürecek. Bir şey diyeceğim, bunun içine sirke falan da koyuyorlar. İğrenç.
Kanka o ne iğrenç.
Kanka dişime yapıştı.
Sarımsak.
<laughs>
Dur kaseleri çıkar.
Arkadaşlar eğer bunu alırsanız sade yemeyin. Tadı kağıt gibi. Eğer kağıt yediyseniz.
Arkadaşlar ya bir şey söyleyeceğim.
Ben yedim.
Bir de kar. Bu arada arkadaşlar biz yaptık.
Masada bardak vardı ya iki tane.
Masa üç bardak.
Temiz o bardaklar.
Sadece suyu güzel oldu yani.
Allah.
Tadı çok beğenmedim ben. Bardak var mı orada?
Masal. Benim dibini görmen gerekiyor.
Derin kusacak birazdan zaten.
Arkadaşlar ben hiç yemedim.
Şunun görüntüsüne bir bakar mısınız zaten? Bu ne?
Ay kusmuk gibi göründü öyle.
Yani salçanın içine düşmüş sülük gibi.
Benim kardeşimi görmediniz siz.
Sülük gibi vallahi.
Kardeşimi göster. Şunu aç. Şunu aç, aç şunu.
Tamam.
Aa.
Ee, arkadaşlar cenazeme gelirsiniz değil mi?
<laughs> Tabii tabii tabii.
Şunu bir kez tadına bir bakın.
Arkadaşlar şuna bakabilir misiniz lütfen?
Hiç güzel gözüküyor mu? Dökecek.
Ice tea içini açıyor iç.
İçine giriyordum vallahi.
Sihirli şey.
Bu arada ben bunu çöpe atıyorum. Yani yemin ediyorum. Gel.
Masal. <gasps> Bir şey yapayım mı size?
Bir dakika Derin.
Ha.
Biz bunları böyle elimize alıp yıkayıp yiyelim. Sossuz.
Bir bak bana.
Evet arkadaşlar, dün kızlar ilk defa kendileri upuzun bir vlog çekmişler. Birazcık saçmalamışlar, saçmalamışlar, konuşamadım. altmış dakikalık video çekmişler. Ben bunu ancak bu kadar indirebildim. Daha neleri kestim bir görseniz. <laughs> Kızlar kendi başına video çeksin diyenler yoruma, çekmesin diyenler yoruma. Şimdi bakalım Öykü'ye bağlanıyoruz. Dün nasıl geçmiş görelim. Öykü, Öykü. Ne izliyorsun Öykü?
mister Beast.
mister Beast izliyormuş arkadaşlar.
Ben de.
<laughs> Öykü dün nasıl geçti bir gün boyunca? Ha?
Güzel.
Bir gün boyunca güzel mi geçti sence? O vlog neydi öyle? Ben izlerken gözlerim kanadı resmen. Bir daha size tek başınıza vlog çektirmeyi pek düşünmüyorum. O parmaklar sürekli böyle kameranın içine de girmiş arkadaşlar. Neleri sildim neleri. Yani tahmin bile edemezsiniz. Bu arada Öykü, en sevdiğin e, YouTuber'lar hangisi? En çok izlediklerini ben söyleyeyim size arkadaşlar. Ahmet Can'la Sıla'yı izliyor. Sizin biz harici sevdiğiniz YouTuber'lar kimler? Onları da yazın yorumlara. Merak ediyorum. Masal en çok onu... Aa, Öykü en çok onu izliyor. Masal ve Öykü arasında isimleri karıştırıyorum. Anaları olarak bazen. Masal bu arada voleybol maçında arkadaşlar. Ben hasta olduğum için gidemedim. Öykü de sakat. Bakın. Körler sağırlar. Bugün birbirimize ağırlar halindeyiz. Şimdi hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer rahatsızlık vermişsek <laughs> özür dileriz dünkü videodan dolayı. Yeni videolarda bu aralar birazcık aksamalar oldu, farkındayız. Okul falan derken, ama toparlanacağız. Düzeleceğiz. Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz.
Bize abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.